Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta Ekürilerden 6 numaralı Kıvılcım Kız 3 boy kadar gecikti. 11 numaralı Yeşilpınar 1,5 boy kadar geride kaldı. Çıkıştan sonra 8 numaralı Sabır Çiçeği de 2 boy geriye düştü. İyi çıkış yapansa 1 numaralı Aden Perisi oldu. Hemen dışına 10 numaralı Topaz Göl geldi. İkisi süratli tempoda liderlik için çekişiyor. 3 boy kadar geride üçüncülüğe 4 numaralı Dilan Kız girdi. Onun 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Berke'nin kızı. Berke'nin kızının yarım boy kadar dışında 5 numaralı İyikim 5. ligde. 1,5 boy geride 6. sırada 9 numaralı Sonat'ın kızı. Onun 1,5 boy kadar gerisinde. İçeride 11 numaralı Yeşilpınar dışarıda. 7 numaralı Kuzey Sena sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 10 numaralı Topaz Göl kurtuldu Adem Perisi'nden 2,5 boya fark yaparak virajı lider döndü. İçeriden Adem Perisi atak yapma çabasında. Dışarıdan 4 numaralı Dilan Kız'ın, onun dışından da 2 numaralı Berke'nin kızının atakları var. Topaz Göl geriye düştü. Ortadan gelen 2 numaralı Berke'nin kızı liderliği aldı. İçine de 4 numaralı Dilan Kız geldi. 2 boy kadar geride de 5 numaralı İyikim var. Son 200 metreye girildikten sonra 2 numaralı Berke'nin kızı 1,5 boy farkla lider. İçeriden Dilan'ın kızının atakları sürüyor. Son 50 metre. Farkı 2 boya kadar çıkardı 2 numaralı Berke'nin kızı. 2 numaralı Berke'nin kızı Profesör Kazım Köylü koşusunu kazandı. 4 numaralı Dilan Kız ikinci. 11 numaralı Yeşilpınar üçüncü. 9 numaralı Sonat'ın kızı dördüncü. 5 numaralı İlkim de 5. oldu. Profesör Kazım Köylü adına düzenlenen koşuyu 2 numaralı Berke'nin kızı Gökhan Kocakaya ile kazandı.